Dostlar merhaba. Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması ve tutuklanmasıyla başlayan hükümet karşıtı protestolar, ülke genelinde demokrasi, ifade özgürlüğü ve otoriterleşme tartışmalarını alevlendirdi. CHP'nin İstanbul İl Kongresi'nin iptal edilmesi, kayyum atanması gibi adımlarla daha da derinleşti. Kabine toplantıları terörsüz Türkiye hedefini vurgulasa da durum tam aksini işaret ediyor. Adalet diye haykıranların sayısı her geçen gün artıyor. Muhalefetin beceriksizliği ise bu kaosun en büyük tetikleyicisi. 9 yılı aşkın zamandır KHK ve diğer adaletsizliklerde belirsizlik devam ediyor. Kürt meselesi veya ekonomik reformlar gibi kritik alanlarda sessizlik sürüyor. Bu muhalefeti kontrollü bir araç haline getiriyor. İktidarı denetleyemiyor, halkın beklentilerini karşılayamıyor ve vesayetçi kodlarla sınırlı kalıyor. Sonuçta erken seçim çağrıları havada kalıyor. Muhalefet iktidarın hamlelerine anlık cevap vermekle yetiniyor. Bu beceriksizlik demokrasiyi zayıflatıyor ve ülkeyi otoriter bir döngüye hapsediyor. Gerçek bir değişim için muhalefetin radikal bir dönüşüme ihtiyacı var. Muhalefetin en büyük hatası öncesinde yaşanan onca hukuksuzluğu, zulmü görmezden gelmesi, adaletsizliğin CHP ile başladığı zannı ve algısıyla hareket etmesi. Dostlar, ayrımsız adalet vurgusuyla ancak ülkenin yaşanabilir olmasını sağlamak mümkündür. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.